Evet, bugün
Roblox'tayız.
hangi oyunu oynuyoruz?
Roblox Brookhaven'ı.
Evet, ana bir araba aldı birisi.
Gel. Neredesin?
Hemen götürdü beni ya.
Gel hadi.
Geliyorum.
Gel buraya. Buraya hiç bakmadık. Buraya hiç durmadın.
Heaven Plaza.
Gel.
Geliyorum.
Bak normalde baba.
Evet.
Baba normalde burada
Hı.
kanguru vardı.
Ha, şimdi değişti galiba.
Burada aslında pizzacı vardı.
Aa,
Burada aslında pizzacı vardı.
evet ama Çince olmuş bu. <laughs>
Buraya sandviç koymuş var. Buraya da pizza koymuş var. Burada da bir içecek var.
Evet.
Buradan da işte burayı değiştirebiliyoruz.
Tamam.
İstediğini yap istersen şu an.
Peki şeye üst katta ne var?
Gidelim bakalım. Bak bakalım.
Geldim geldim geldim. Aa, buralarda neler varmış böyle?
Bak hadi.
Gel gel.
İstediğin gibi her yere bakabilirsin.
Aa, burası televizyon kanalı gibi bir yermiş Hazal.
Evet. Evet burası.
Aha, beni çekiyorlar şu anda burada. <laughs>
Yo, çekmiyorlar. Buraya gelirsen çekerler.
Evet.
Pişk pişk beni çekiyor. Beni çekecekler.
Ben buraya oturuyorum. Evet, beni kameracı çek beni.
Sen beni çek.
Gel o zaman.
Arkasına geç.
Aa, devrildi. Üstüne çıktım, devrildi Hasan.
<laughs>
<laughs> Nasıl devrildi? Taşımadı beni. Gel buraya. <laughs> Gidelim burada.
Ya ne yaptın?
<laughs> Düştü.
Kamerayı şeyde bak.
Bankaya soydular galiba, sesler geliyor. Aa, gıda dükkanı soyuldu diyor.
Gel. Gel.
Neredesin? Nereye gittin?
Gel buradayım. Çekeceğim seni. Gel.
Hala orada mısın sen?
Evet hadi gel.
Evet, karşısında duruyorum.
Dans et. Dans et.
Evet. Bir şimdi onu bulursam olur. Nerede, nerede, nerede?
İstediğin gibi dans et.
Evet. Wow. <laughs>
O kötü dans.
Kötü mü? Sevmedin mi dansımı?
Sevmedim.
O zaman değiştiriyorum. Böyle değiştiriyorum. Evet. Daha güzelmiş.
Evet güzel. Kübra da bu dansı yapıyor.
Evet. Evet.
Çektim seni.
Şimdi gidelim. Gel bakalım.
Çektim. Çektim seni.
Gel gel bakın burada bir şey var. Burada bir şey gördüm. Burada ne?
Burası erkekler için.
Burası ne?
Erkek salonu. Erkek kıyafet salonu.
Geçelim o zaman.
Kız kıyafet salonu burası.
Neresi?
Burası.
Evet.
İstersen buradan kıyafetini değiştirebilirsin.
Tamam. Yan tarafa gidelim. Burada ne var?
Burada da bilgisayar.
Ha, tablet satan yer burası.
Burası robot. Evet, tablet falan.
Bilgisayar, tablet. Evet.
Buraya taşımış var burayı da.
Evet. Gel bakalım buraya o zaman. Burası ne? Gel yan tarafa gidelim.
Evet. Buraya gitmedik.
Şuraya, evet.
Burası. Buraya gitmedik.
Ha, burası dans etme yeri galiba.
Yok, dans değil.
Evet.
Burası bale.
Ha. Gel o zaman.
Ben bale yapıyorum. Bale yapıyorum.
<laughs> Çok iyi. Çok iyi.
Ben bale yaptım.
Bale bale bale.
Bir de şuradan bale yapayım. Yapamadım ya bale.
<laughs> Hadi gel gidelim. Boş ver.
Ya oturuşa geçtim.
İnelim aşağıya. Aşağıda bir hareketlilik. O burada ne var? Podyum burası. Podyum.
Neresi?
Bak burası podyum. Burası. Bak Hazal, görüyor musun? Burası podyum bak. Burada soyunma odaları falan var. Burada bak kıyafetlerini değiştiriyorsun.
Ben değiştireyim mesela.
<laughs> Yok, değiştirmeyeceğim. Gel hadi.
<laughs>
Hadi gel çıkalım buradan.
Dur bir dakika, ben bu salonu değiştireyim.
Burada ne var? Hazal.
Nerede?
Şu merdivenin altında. Evet, bu tarafta.
Mısır yeri.
Mısır. Ha, bir de sinema var Hazal.
Mısır alıyoruz burada. Evet, mısır.
Gel bakayım, sinema içine girebiliyor muyuz?
Buraya da Giremiyoruz.
Dur bakalım bakalım bir. Ha, girildi. Bir yere girdim ben.
Nereden? Nereden?
İşte oradan girsene çiçeğe oraya.
Buradan mı?
Hayır, oradan değil. İçeriye. İçeriye gel. Hayır, oradan değil. Ha, kapıdan gir bakayım, içeri giriliyor mu? Aa, girilmiyor. Tamam, hadi gel bakalım. Çıkalım.
Ama mısır falan al.
Evet.
Şuraya da çık.
Oraya çıktık ya. Gel dışarı çıkalım.
He. Ben şuraya da çıkacağım.
Orada ne varmış? Oraya çıkmıştın sen az önce.
Dur, kıyafet var şu tarafta. Şurada. Ay.
<laughs> Podyuma oturdun oraya.
Patron. Ben burada buraya çıkacağım burada.
Dur. Çok, çok
Havaalanına gidelim mi?
istek gönderdim.
Ha, beni mi taşıyorsun?
<laughs> Taşıyacağım.
Ha, taşı beni o zaman. <laughs> Daha güzel oldu.
Ev yapmaya götüreceğim.
Hadi götür o zaman. Nerede yapacaksın ev?
İyi. Bisiklet. Bisiklet. İnmiyor.
Bence ben biz indim ya.
İn. He.
Herhalde geç geliyor, biraz geç geliyor.
İnmedi.
Birazdan iner. Bak indi, gördün mü? Hadi gel. Bir seti aldın mı sen?
Alıyorum, bekle. Şurada bir açılsın içeri.
Biraz donuyor galiba bu Brookhaven galiba. Yürüyerek gidelim, hadi gel.
Hadi bırak sen.
Gel, evet ben de bıraktım, hadi gel.
Zıplaya zıplaya.
Wow. Zıplaya zıplaya gidiyoruz.
Bak onlarınki gibi ev yapacağız.
Yapalım. Ha Hazal, bir şey diyeceğim. Bak yan karşıda var ya bir tane ev. Merdiven var, yukarı çıkıyor. Çıksak ya oraya, ne var orada?
Hayır, orası başkalarının.
E gidelim, ne olmuş?
Hayır.
E tamam. Hadi yap bakalım bu ev. Gerçekten bir insanlar da varmış burada ha.
Evet, insan var.
Hadi yap bakalım. Seni vurabilir ama.
Kamera adam.
<laughs> Evden kovuyor gibi bir şey oluyor değil mi onlar?
Evet.
Hangi evi yapmak istersin?
Yapıyorum bekle. Yapıyorum bekle.
Yap yap. Hangi ev yapacaksın?
Yapıyorum bekle bir.
Geldim ben yanına.
Onunki gibi yapmayacağım.
12 gibi yapma zaten. Bu ağaç ev gibi bir şey galiba.
Ağaç evi.
Aha, senin evin yan tarafından bir merdiven var. Yukarı çıkıyor. Nerede acaba?
Evet çıkalım. Hadi.
Çıkalım. O çok çok güzelmiş şey bu ev. Bu ev daha önce yoktu galiba. Bu yeni geldi böyle bu ev.
Hayır, gelmedi yeni.
Var mıydı böyle bir ev?
Eskiden vardan ben kullanmak istemiyordum.
Aa, aşağıda da var. Aşağısı ne var aşağıda? Wow. Hazal çok güzelmiş bu.
Burası var. Yukarı çık.
Gerçekten harika bir ev. Gerçekten harika bir ev yapmışsın.
Merdiven var orada.
Oo, bak kasa da burada var.
Merdiven kasa da var. Ben sana para vereyim dur.
Ver ver.
Sağ olun. Aldım ben para.
Ben de alabiliyor muyum? Aldım ben de aldım aldım. Gel gel. Gel gel aldım ben.
Dur.
İnelim buradan.
Burada ne var bakacağım.
Orada bence bir şey yok galiba. Açılmıyor. Baksana orası.
Parayı çıkartma. Çıkartma.
Çıkartmayayım mı? Tamam.
Bak. Bir şey gösterebilir miyim?
Ne göstereceksin? O birazdan yanar o.
Eskiden burası yanıyordu. Eskiden burası yanıyordu.
E şimdi yanmıyor herhalde.
Herhalde oyunu değiştirmişler.
Olabilir.
Gelin yukarı çık.
Hadi çıkalım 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 çıkalım.
Ben kendime bunu beyaz yapmayacağım.
Hangini yapmak istersen.
Pembe.
Ana birisi geldi az daha içeriye. Komşun geldi komşun. Gördün mü?
Komşum geldi.
<laughs> Komşun geldi.
Komşum gel.
Hey, ne haber?
Komşum gel. Komşum gel.
<laughs> İçeri girmek istemiyor dedim. İçeri girdi vallahi Azam. Ne haber?
Girsin gir.
Ne yapıyor orada? Yukarı çıkmış bak. Hadi gel içeri girelim Azam. Gel içeri girelim. Başka yerleri gezmek istedim ben bu evin.
Misafirim de gelmek istedi.
Allah Allah. Hadi gel bakalım bir Azam. Şeye gidelim. Bak bir şey diyeceğim sana. Hadi gel bir tane bana hamburger yap.
Yapayım hadi.
Olmaz mı? Ben oturdum buraya hadi.
Tamam sen masaya otur.
Hamburger, hamburger, hamburger.
Bağırma hadi.
<laughs>
Bağırma. Şurası.
Hey sen de geçsene yan tarafa.
Şurası.
Evet o da istiyormuş. <laughs> Bak o da oturdu.
Şimdi ben size aşağı inip hemen yapıp getiriyorum.
Haydi bekliyoruz.
Pizza yapsam olmaz mı?
O da olur. Ne istiyorsan yapabilirsin yani. Bence o alınmıyor Azalcığım.
Mecburen buradan yapacağım.
Orası da olmuyorsa evet senin orada donuyor galiba. Yapma istersen o zaman başka bir şey yapabilirsin.
Mecburen sen al. Mecburen.
Ben alayım sana vereyim gel. Ben alayım sana vereyim. Bakayım bakayım.
Bana da ver.
Sana vereceğim zaten de.
Kendi ye. Şu komşuyu da ver.
Ya ben başka bir şey alacağım. Ben başka ha, hamburger varmış burada. Hamburger alacağım ben.
Ben pizza aldım, pizza.
Kapın çalıyor senin herhalde birisi. <laughs>
Hayır, bizim şuradaki geldi. Pışık, sen bizi eve almadın. Pışık.
Evet. Sana verdim Hazal hamburger.
Aldım.
Herhalde şey bu. Söyle ver. Komşunun arkadaşı galiba. Sen de mi yiyeceksin? Al sen de vereyim hadi gel. Gel sen.
Al sana da vereyim.
Hah, verdin mi sen?
Ben verdim.
Ha, tamam. Evet, herkes <laughs> bugün hamburger yiyor. Ama arkadaş yemek istemiyor galiba. Beğenmedi hamburgeri.
Ama veremiyorum. Sen ver.
Ben verdim zaten, istemiyor ki baksana. Verdim. Bak yemiyor, gördün mü? İstemiyor demek ki. Kapıyı kilitledin mi sen? Bence aç bari kapıyı da çıkacak galiba.
Sağ çocuklar. Sağlık. Hadi açalım.
Hadi açalım gel. Gel. Biz de çıkalım, o da çıkar zaten. Evet. Hadi git artık. <laughs> Hadi git artık buradan. Aha bir kişi daha buradamış. Bak biz bir çıktık kaçtı vallahi ötekisi. Bak inikor yok, ne bu? Ne? Ha, bu değişik bir şeymiş.
Yeni geldi o arabada.
Ha gerçekten. Ben de geldim.
Araba çıkartıyorum, bekle.
Bak nereye oturdum Hazal, görüyor musun?
Nereye?
Bak arkana bak. <laughs> Tam kafasına oturdum yukarıda.
Nereye?
<laughs>
Ben yenisini çıkartıyorum. Sonradan kalk.
Kalktım. Biraz şey oluyor. Ağır geçiyor. Evet arkadaşlar.
Sonra gelmeyelim.
Şimdi sona gelmiyoruz tabii daha canım. Sona gelme yok da. Birazdan sona doğru geleceğiz. Bu arabayı kullanabilir miyiz acaba? Araba mıdır nedir ben de bilmiyorum ki.
Ördekli araba.
Yan tarafına oturabiliyor muyuz? Evet.
Ben oturacağım.
Bence bu kullanılmıyor.
Ben bunu
Hazal'cığım evini kilitledin mi? Evine şu anda birisi girdi. Evet, şu anda evine birisi girdi.
kim? Resetleyeceğim.
Niye resetleyeceksin canım?
Resetleyeceğim. Benim işte o benim komşum değil.
O zaman evden atabiliyorsun galiba, değil mi?
Giremiyorum.
Giremiyorum. Benim evim ama giremiyorum.
Allah Allah. Çok değişik bir şey. Dur bakalım ben kapıyı açabileceğim mi?
Kendi evime gir. Dur ben bir taktik biliyorum.
Bak açtım ben. Girebilirsin. Bak şimdi açtım kapıyı. Açtım ama kapıyı ben.
Ne? Ama ben giremiyorum.
Allah Allah. Çok tuhaf bir şey.
Girdim.
Bence bunların hepsini kovabilirsin. <laughs> Herkes bizim eve girdi. Aa, bir kişi daha girdi. Ne haber arkadaşlar?
Reset karakter yaptım.
Vay, attım vallahi onu. Gerçekten attım.
Atamamışım.
Gitmiyor mu? Yo, benim ya o.
Hayır, şu camda. Camda birisi var.
Nerede?
Bekle bir.
Ben görmedim onu.
Yukarı çıkıp. Bir dakika şurada. Dur.
Evet arkadaşlar, biraz da biz hastayız.
Evet.
Hastalığımız ne zaman geçecek acaba?
Bağırmazsanız geçer.
Parmak ne alakası var parmakla onun? Evet. Bence biz şu an videomuzun sonuna doğru geliyoruz.
Reset karakter yapın.
Geliyoruz şu anda videomuzun sonunda. Arkadaşlar görüşmek üzere.
Elmayı yiyeyim. Elmayı yerken yapayım.
Kendinize iyi bakın.
Dur ben bir dans yapayım.
Ve dans yapalım. Dur ben de geliyorum.
Öyle söyleyelim.
Ben de geliyorum, ben de geliyorum. Hangisini yapacaksın? Evet.
Olmuyor.
Evet, şu anda oluyor ama seninki biraz şey olduğu için, ne o? Donduğu için öyle oluyor. Şu an bir tanesine bastım yeterli bence.
Olmuyor.
O birazdan olur.
Hayır.
Birazdan olur o. Tamam mı? Ondan sonra görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ben de dans etmek istiyorum.
Tamam, birazdan dans eder Hazal'cığım zaten orada.
Abone olmayı, like atmayı, ziline basmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.